Herkese merhaba. Biliyoruz ki çocuklarımız için duygular çok önemli. Çoğu zaman ağlarlar, gülerler, korkarlar, mutlu olurlar. Bunları da yüz ifadeleriyle belirtirler. Biz de onlara uygun bir çalışma yapacağız ve onlara hissettikleri duyguların nasıl ifade edilebileceğini gösteren bir etkinlik yapacağız. Çok az, çok güzel, pratik malzemelerle güzel bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Şöyle evdeki artık materyallerle tuvalet rulolarından çıkan kartonlar, su kapakları, şu şekilde dil çubukları, işte renkli kalemler, makas, silikon tabancası ve duyguları çizeceğim kartonlar olacak. Bunları mavi koyu kalacağı için farklı renklere kaplayacağım. Mümkün olduğunca sade ve anlaşılır yapmayı planlıyorum. Başlıyorum hazırsak. Şimdi bu kesmiş olduğum halkaları kaplayıp daha sonra ifadelerini çizip yapıştırma kısmına geçeceğim. Ben bu renk kullandım. Siz üzeri çizilebilecek herhangi bir renkte kullanabilirsiniz ya da direkt renkli çıktı alıp ifadeleri yapıştırabilirsiniz. Sizin tercihiniz tabii ki.
Kesme işlemimi tamamladım. Mavi tarafını değil, bu tarafını kullanacağım ben. İfadeleri çizdiğim zaman daha güzel, net görünsün diye. Şöyle dil çubuklarını şu şekilde yapıştıracağım ve 5 tane ifade şeklinde ayarlayacağım. Hangi ifadelerimi kullandığımı söyleyeyim. Mutlu, üzgün, kızgın, şaşırmış ve korkmuş ifadelerini kullanacağım. Şimdi onları da çizeyim hemen. Daha sonra uygulamasını göstereceğim zaten. Bu arada her bir kutucuğa 2 tane dil çubuğu ve bir de şöyle göbeğine yapıştıracağım için 3 tane ifade olacak. Yani 3 halka, her bir kutuya 3 halka şeklinde ifade yapacağım. Evet, çalışmamız bu kadardı. Yani elimdeki imkanlar yeterli olmadığı için biraz uğraştırdı. Ama bence gayet güzel bir sonuç elde ettik. Şöyle. Bence çok güzel oldu. Tekrar edelim. Kızgın, şaşkın, korkmuş, mutlu ve üzgün. Bu ifadeleri çocuğumla birlikte biraz sonra sizlere göstereceğim. Daha henüz onunla hiç çalışmadım. Bakalım nasıl tepkiler verecek, eşleştirebilecek mi? İnanın çok merak ediyorum. Anneciğim bu üzülmüş. Nasıl üzülmüş? Dudaklarını büzmüş. Üzülenlere koy oğlum. Hangisi üzülmüş bunlardan? Hangisi üzülmüş? Kızmamış. Hayır, üzülmüş.
Bak bu üzülmüş. Koy buna. Oy. Koy. Evet. Peki, aa mutlu. Sen de bir gül. Nasıl mutlu olmuş? Evet, mutlu olana koy. Hangisi mutlu bunlardan? Mutlu. Bak mutluya koyacaksın. Gülüyor. Hangisi gülüyor? Bir bak anneciğim. Bak gülüyor. Hangisi gülüyor? Bu. O ne? Bu da mutlu. Mutlu. Koy mutluya. Evet, alkış. Dur. Korkmuş. Korktum. Nasıl korktu? Evet. Bu ne? Evet, kızgın. Nasıl kızmış? Nasıl kızmış bu? Sen de bir kız. Üzülmüş anne. Çok üzülmüş. Nasıl üzülmüş? Koy üzgüne, koy. Üzgün. Bak bu üzülmüş ama.